Sıfır noktası belirdi şurada. Takıntı oldu bende o yer. Seyri sefer gibi geldi bu alem, bu dünya. Hayat yaş geldi geçti derken hayata giren sen o saatte oldun. Yeniden doğmuş oldum. Görkemli yıllarım geri geldi. Sürükledi beni sana doğru geldim. Kıvılcım yandı, yandı yandı sayende. Sıfır noktası belirdi şurada. Takıntı oldu bende o yer. Seyri sefer gibi geldi bu alem, bu dünya. Hayat, yaş geldi geçti derken hayata giren sen o saatte oldun. Yeniden doğmuş oldum sayende. Görkemli yıllarım geri geldi. Sürükledi beni sana doğru geldim. Kıvılcım yandı, kıvılcım yandı. Sayende, sayende. Sıfır noktası belirdi şurada. Takıntı oldu bende o yer. Seyri sefer gibi geldi bu alem, bu dünya. Bu yaş geldi geçti derken hayata giren sen o saatte oldun. Yeniden doğmuş oldum. Görkemli yıllarım geri geldi. Sürükledi beni sana doğru geldim. Kıvılcım yandı sayende, sayende. 1, 2, 3, 4, 5.